İstiyorsan söyleyebilirsin yani. Ben yarın dışarıya çıkabileceğim ama sen halen çıkamayacaksın.
Sayın Bakanım, ben, babam yarın dışarıya çıkabiliyormuş. Benim evde çok canım sıkıldı. Bana da izin verebilir misiniz acaba?
Ne yapacaksın dışarıda ki mesela bu kumbarandaki paralarını mı harcayacaksın?
Evet.
Ne alacaksın mesela?
Hmm, akü alacağım.
Akü mü?
Hı.
Ne yapacaksın aküyü?
Arabamı süreceğim.
Ha, akülü arabana. Peki ben de alabilirim. Senin dışarıya çıkmana gerek yok aslında.
O zaman ben bu kumbaramı oyuncak almak istiyorum.
Oyuncak.
Hı hı.
Sen sipariş verirsin, ben alır getiririm sana.
Olmaz.
Sen de mi çıkmak istiyorsun illa?
Çünkü evde canım çok sıkıldı.
Hmm.
Oyuncaklarımla da oynuyorum. Artık oyuncaklarım eskidi.
Allah Allah. Yenileri mi lazım?
Hı hı.
Tamam, o zaman bir Fahrettin amcana bir gönderelim bu videoyu. Acaba izin verecek mi sana?
Babası, senin kulağına bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Hani bu videoyu çekiyoruz ya.
Evet.
Bu videoyu çektikten sonra başka insanlar